Hayırlı akşamlar. Şimdi maçı aslında iki yarı farklı değerlendirmek gerekiyor. Birinci yarıda topa biraz daha sahip olan, oyunu biraz daha yönlendiren bir Fenerbahçe takımı vardı. Özellikle Edin Dzeko'nun önde göstermiş olduğu santral oyunu pozitif anlamda Fenerbahçe adına biraz daha onları öne taşımaya yetti diyebiliriz tabii ki. Bizim de geçiş oyunlarıyla bulmak istediğimiz pozisyonlar, iki tane aslında net pozisyon bulduk. Bunlardan faydalanamadık. Ancak oyunun ilk yarı geneline baktığımızda biraz daha Fenerbahçe lehine olduğunu söyleyebilirim. İkinci yarı yaptığımız iki oyuncu değişikliğiyle, ki öncesinde Sergio'nun zaten bir hastalığı vardı, o yüzden oynatamamıştık onu. Onun oyuna girmesi, yine Makuta'nın onunla birlikte oyuna girmesi oyunu biraz daha bizim lehimize çevirdiğini söyleyebiliriz. Daha fazla üçüncü bölgede kalmaya çalıştık. Özellikle Fenerbahçe'nin sağ tarafını Yusuf'la ve Loide ile, Augusto'yla etkili kullandığımızı gördük. Orada da aslında içeriye kadar, merkeze kadar girdiğimiz 4-5 tane pozisyon var. Orada tabii sonuçlandırmada çok etkili olamadık kendi adımıza. Yakaladığımız yine ikinci yarı iki tane pozisyon. Onları da maalesef değerlendiremedik. Tabii ki oyun anlamına baktığınızda biraz daha yüksek tempoya çıktığında Alanyaspor çok daha etkili olabilen bir takım. Ancak oyunun temposu genel olarak baktığımızda oldukça düşüktü. Hem bizim adımıza hem Fenerbahçe adına. Tabii böyle olursa da tamamen oyuncu kalitesi devreye giriyor. Oyuncu kalitesi de tabii ki de Fenerbahçe'nin hem oynattığı oyuncular hem sonradan oyuna aldığı oyuncular bireysel olarak çok kreatif, etkili oyuncular. Bu da tabii sonuca çok net bir şekilde etki ettiğini biliyoruz. Burada bizim için iyi bir seri vardı aslında ikinci yarıya başlangıçta. Geldiğimiz dönemden bugüne kadar 4 tane çok zorlu maç oynadık ikinci yarının başlangıcında. Eyüp deplasmanı, Başakşehir, Göztepe deplasmanı, Fenerbahçe. Buradan çıkartabildiğimiz puanları çıkartmak istiyorduk. Çünkü ligin altından kurtulmak için böyle maçlardan ekstra puanlar almak gerekiyor. Biz de bu 4 karşılaşmadan 2 galibiyet çıkardık, 6 puan aldık. Bu bizim adımıza genel anlamda olumlu diyebiliriz. Ancak bu maçı da kazanıp tamamen alt taraftan kurtulmak istiyorduk ve bizim için çok pozitif olarak, aynı zamanda moral motivasyon olarak çok ciddi şekilde geri dönüşü olacaktı hem puanla birlikte. Ama olmadı. Önümüzde Hatayspor maçı var. Onun hazırlıklarını yapacağız. O maçları kazanıp Hatay maçı, Adana Demir maçı, oralardan alacağımız galibiyetlerle alt taraftan tamamen kurtulmak istiyoruz. Fenerbahçe maçı adına yine söyleyeceğim. Evet, Fenerbahçe'nin çok oyun kalitesi olduğunu söyleyemeyiz belki ama oyuncu kalitesi gerçekten oldukça iyi. Pozisyona girmese de yarım pozisyondan gol çıkartabilen oyuncuları var.
Bununla birlikte bu etkili oyuncuların sonuçlandırdığı iki pozisyonla galip geldiler. Onları tebrik ediyorum. Evet, 3 transfer yaptık. Enes'i aldık. Enes'le birlikte, Enes zaten kupa maçında da oynadı bizde. Enes'le birlikte yine Willian'ı aldık. Orada tabii Tonny Vilhena'nın Panathinaikos'ta ilk yarıyı tamamen oynamadığını görüyoruz. Çok az süre aldığını biliyoruz. Çok etkili oyuncu, çok kaliteli oyuncu. Bize de çok şey katacağını düşünüyoruz ama 2-3 haftaya ihtiyacı olacak. Çünkü hazır değil şu anda. Santrofor bölgesinde çok kesinlikle zaten ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. O da bu akşam gelecek Alanya'ya. Onunla da sözleşme imzalayacağız. Umarım onlar da ikisi de Enes'le birlikte çok ciddi katkı sağlayacaklarını düşünüyorum. İyi oyuncular, kaliteli oyuncular, backgroundları, CV'leri çok iyi oyuncular. Bize alıştıklarında, ayak uydurduklarında özellikle 1-2 hafta sonra takıma çok şey katacaklarını düşünüyorum.
Başka soru yoksa teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Kolay gelsin.